Ondan sonra alacağım.
Bırak, gel sen abi. Hakan abi seni bekliyoruz. Sağ, sağ, sağ.
Evet, müsabaka başladı. Çerkezköy 1911 Tekirdağspor bir top şu anda Ümit. Ümit'in gönderdiği top sağ taraftan Çerkezköy 1911 bir hücum denemesi. İleriye doğru gönderilen bir top. Kaleciyle karşı karşıya kalabilir. Bol kontrol defans. Son anda Rasim kullanmak üzere taç atışını kullandı. Hüseyin'in gönderdiği top Aydın Tilki'de. Aydın Birol'un topu. Birol Öztürk'e kadar gitti fakat kontrolsüz bir top. Sağ taraftan yeni bir hücum denemesi Tekirdağspor için. Tekirdağspor gole gidiyor. Top Birol'un önünden geçti. Bir anda sol bek mevkiinden ileriye doğru gönderilen uzun bir top Yunus. Top Yunus'un kontrolünde. Yunus'un pası sağ taraftan yeni bir hücum başlangıcı mı? Ceza sahasına doğru gönderilen bir top. Ceza sahasında kaleye gönderilen şut başlamadan bitti. Sol taraftan Çerkezköy 1911 yeni bir hücum denemesi. Orta sahada bir top kaybı. Kazanılan bir top. Şu anda ceza sahasına doğru Birol. Birol, Birol karşı karşıya vurdu. Ve gol.
Birol plase bir vuruşla Mert Eren'in solundan topu Çerkezköy 1911 ağlarına gönderdi sevgili izleyiciler. Tekirdağ Spor 1, Çerkezköy 1911 0 sevgili izleyiciler. Burak'ı gördü. Ortada bir top kaybı. Emircan Tuna sağ tarafa nefis bir pas attı. İkinci gol mü gelir? Karşı karşıya bir pozisyon fakat Ramazan'ın gönderdiği top Tekirdağ Sporlar 3-4 pas yaparaktan rakiplerini adeta zor durumda bıraktılar sevgili izleyiciler. Fakat bu arada bir top kaybı. Sağ taraftan bir hücum başlangıcı. Ümit koştu. Ümit'ten önce kaleci Ahmet iki hamlede topu uzaktan ileriye doğru gönderilen bir top. Tekirdağ Spor golü bakalım sağ kanatlarından yeni bir hücum başlangıcı. Ceza sahasına doğru bir hamle. Son anda kaleci Mert'le karşı karşıya. Kale boş. Kaleye gönderilen bir top out. Hakem devam dedi. Yardımcı hakem de devam deyince müsabaka tabii ki devam etmek zorunda oldu. Top yine Tekirdağ Sporlar'da Ceyhun ileriye doğru gönderdiği bir top gol olabilir. Bir anda Mert çıktı. Mert tecrübesini konuşturdu. Bir anda kalesini terk etti. Ceza sahası yayının üzerinden topu uzaklaştırdı. Tekirdağ Spor için yeni bir hücum. Ceyhun karşı karşıya gol olabilir ve gol! Ceyhun bir anda ceza sahası yayı üzerinde topla buluştu. Mert'in sağından topu filelere gönderdi. Tekirdağ Spor 2, Çerkezköy 1911 0. Geçmişteki başarılarıyla tanıdığımız oyuncular tarafından oyuna sonuçlandırdı. Bir üçüncü gol mü gelebilir? Şu anda Birol, bir çalım. Sağ tarafta Emircan Tuna, Emircan Tuna ceza sahasının dışında kaleye doğru gönderdi. Yunus. Takım arkadaşı Kazım'ı gördü. Kazım'ın bir top kaybı oldu. Şu anda sağ taraftan Tekirdağ Spor yeni bir hücum denemesi. Berkay. Ceza sahasına doğru takım arkadaşlarının gitmelerini bekledi. Top şu anda kaleye doğru gönderilen bir top. Önde tamamladı. Ve top ikinci yarısı Tekirdağ Spor'un vuruşuyla başladı.
Çerkezköy 1911 defansı bir güçlü paslaşma. Top yine 1911'li oyuncularda. Orta sahada bir hamle faul. Orta sahada yıkılan top. Top kaybı. Tekirdağspor Birol. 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 Ceza sahası dışından çok sert bir şut, mükemmel bir kurtarış. Yunus. Yunus ceza sahasına doğru ortasını yaptı. Defanstan yükseldi. Yükseldi. Aydın topu kornere gönderdi. Murat korner atışını kullanmak üzere sağ kanattan korner bayrağı köşe gönderilen topu dikti ve ceza sahasına doğru gönderdi top. Kaleye gönderilen bir top farklı bir şekilde ortada.
Aygün dön Aygün. Oyna oyna Ahmet, oynayın be. Hüseyin alacağın yere geç Hüseyin, alacağın yere geç Hüseyin bak bak. Gel, kaldır kafanı be. Bir saat atacaksın ha, dön.
Top şu anda Rasim'de. Rasim ileriye gönderdi top. Bir anda gol pozisyonu olur mu? Ceza sahasında Mert'ten karşı karşıya. Mert de bir tek attı, bir çalım. Birol, Birol karşı karşıya ceza sahasından. Birol gönderen Doğan'ın direkt atışı hiç bekletmeden kullandığı Çerkezköy 1911 sağ taraftan Kazım'dan ceza sahasına doğru bir anda güzel bir çalım. Kaleci Ahmet Yiğit'in karşı karşıya kalan Emir. Kaleci Ahmet'le karşı karşıya kaldı. Ahmet kaleci Ahmet'i gördü. Havalarda kafalara seken bir top oldu. Top hala yerinde ve şu anda yönlendi. Sağ taraftan bir hücum denemesi Berk'ten. Berk'in ceza sahası dışından sert şutu. İleriye doğru gönderilen bir top. Birol hamle yaptı. Birol ceza sahasına doğru gönderdiği top. Ceza sahasında kaleci ile kale arasında ilginç bir noktada top. Direğe çarpıp out'a çıktı. Orada topun defansa çarptığını belirledi müsabakanın yardımcı hakemi. Tekirdağspor bir korner atışı kazandı sevgili izleyiciler. Kendilerine göre sol kanatlarından korner atışı kullanıyor Tekirdağspor ceza sahasında. 5 Tekirdağsporlu oyuncu Mert yükseldi. Mert Eren yükseldi. Çift yumrukla topu uzaklaştırdı. Tekirdağspor yeni bir hücum denemesi. Sol kanattan ceza sahasına doğru gol pozisyonu olur mu? Defanstan. Defans Spor'da oynadı. Erdene Belediyespor'da oynadı. Nilüfer Spor'da oynadı. Çorum Spor'da oynadı. Menemen Belediyespor'da oynadı. Daha sonra Tekirdağ Spor'da transferinden sonra Çerkezköy 1911 formasını giyiyor. Kaleye gönderilen bir top.
Yine itti, rakibini itti ve faul olmuş oldu. Tekirdağ Spor'da kaptılar şu anda. Orta sahadan Birol ileriye doğru bir uzun top. Ceza sahasına gol mü olur? Evet. Karşı karşıya, cidden karşı karşıya bir anda kontrol aldı ve kalede gol imkanı kalmadı. Şu anda tehlikeli bir hücum. Karşı karşıya kaleciden karşı karşıya bomboş kale. Sevgili izleyiciler, Çerkezköy 1911 Tekirdağspor kalesine sağlı sollu hücumlarla geliyor. Bunlardan yeni bir tanesi ceza sahası dışından kaleye doğru gönderilen bir top. Müsabakanın hakemi ceza sahası dışındaki anlamı noktasından bir gol atışı kullanıyor Çerkezköy 1911. Müsabakanın hakemi gerekli mesafeyi işaretledi, çizgileri çizdi ve düdüğünü bekleyin diye de oyuncuları uyardı. Topun başında Alihan bu tip atışları golle sonuçlandıran bir oyuncu. Özellikle sağ ayağını çok iyi kullanıp plase vuruşlarla takımına gol kazandıran bir oyuncu. Hakem işaretini verdi. Alihan geldi. Mükemmel bir kurtarış, mükemmel. Çerkezköy 1911 ceza sahasına doğru gönderilen bir top. Top kornere çıktı sevgili izleyiciler. Defans oyuncularına 3-4 gün kadar kurdu ve şu anda takımı Tekirdağspor karşısında mücadelesini sürdürüyor fakat mağlup durumda. İleriye doğru gönderilen bir top ceza sahasının dışından sert vuruşu out. Çok sessiz bir seyirci kitlesi izledik. 100'e yakın bir seyirci. Oynayan iki takımı da alkışlıyorlar. Onun haricinde seyirciler nadir durumdaydılar. Tekirdağspor gole gidiyor sevgili izleyiciler. Sağ taraftan karşı karşıya kalır mı? Ceza sahası içerisinde gol olur mu? Ceza sahasına doğru gönderilen bir top. Top uzaklaştırıldı. Taça mı çıkar? Top taça kadar çıktı. Sevgili Trakya Türk TV izleyicileri, Trakya Türk TV, Trakya'nın her yerinde. Bugün bir statta, yarın bir okulda, bir başka gün kaptanlık pazı bandı şu anda genç Mustafa'nın kolunda. Evet, bu yaşta Tekirdağspor kaptanlığını yaşamak, Tekirdağspor kaptanlığı onurunu yaşamak gerçekten güzel sahip çıkmaları takım içindeki birlik beraberliği gösteriyor sevgili izleyiciler. Ceza sahasına doğru gönderilen bir top. Kale ceza sahası dışından bir top, bir pozisyon, gol pozisyonu olabilir mi? Müsabakanın yardımcı hakemi.
Büyük gurur duyuyorum ilk öncelikle.
Mustafa hocama da teşekkür ederim. Süre verdi. Bu kadar.
Hocam baştan Tekirdağ Spor'la Çerkezköy şey olarak görünüyordu. İlk ikiyi paylaşır gibi görünüyordu. Bugün Çerkezköy'de kendilerini devirdiniz.
Çerkezköy iyi takım biliyorsunuz. Şampiyonluğu oynuyor. Ama biz onlardan daha hazır durumdayız. Onlar da yeni bir takım, biz de bir yeni takımız. Oynadıkça onlar da iyi seviyeye geleceklerine inanıyorum. Yalnız bizim hedefimiz var biliyorsunuz, şampiyonluk. İnşallah biz böyle 3 puan 3 puan gideriz. Sezonu da güzel bir şekilde tamamlarız. Yönetim kurulları taraftarımıza ve şehrimize bu şampiyonluğu hediye ederiz inşallah. Gençlerimiz de devam. Soru sormana göre biz onları gözletiyoruz, devam. Oynayacak kapasite olanların hepsine şans vereceğiz. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz.
Ben yine sorumu soracağım hocam. Türkiye'de herkes genç genç oyuncular. Bir 18 yaşındaki genç oyuncuyu Rasim'i monte ettiniz. Yavaş yavaş Mustafa gibi diğer değerler oynuyor. Ne söyleyeceksiniz?
Forma orada. Çalışırlar, sahalar hiç problem yok. Yeter ki çalışsınlar, biz onlara güveniyoruz. Yeter ki onlar ellerinden gelen her şeyi yapsın.